Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlar, güzel insanlar, safer ayı ile alakalı söylenen böyle çok iddialı durumlar var. Çok iddialı böyle müjdeler var. <laughs> Bazı kaynaklar safer ayında bela ve musibetlerden korunmak için duaları tavsiye eder. Ee, bazı görüşler bunlar e, her zaman olması gereken görüşler olduğunu ifade eder. Bazı görüşler e, bu ayda okunacak dualar ve tesbihlerin olduğunu ifade eder. Mesela safer ayında işte halının altına para koymak hususu falan var. Safer ayı ile alakalı mesela bir yerde okumuştum. Diyor ki bir safer ayında birinci kat semaya üç yüz yirmi bin bela inmektedir. Bu belalar ve kazalar bütün yıla yayılmaktadır. Bir sonraki safer ayına kadar bu belalardan birinin size isabet etmesinden korunmak için e, anlatacağım namazları, tesbihatları eda etmek gerekir, tavsiye edilir diyeyim, daha doğru olsun. Bu namazları kılanların e, bir dahaki yıla kadar kazalardan, belalardan Allah inşallah Rabbimizin izniyle korunacağı rivayet edilmektedir kardeşlerim. Özellikle mesela safer ayının ilk on beşinde, yani ilk yarısında e, Allahümme ferricna bi duhuli safer vahtim lena bil hayri ve zafer duasının okunması mesela tavsiye ediliyor. Safer ayının ilk çarşamba günü yapılması gereken dua ve ibadetlerle alakalı mesela zelzele, sel, yangın, fırtına gibi felaketlerden muhafaza edilmek, korunmak için safer ayının ilk ve son çarşamba günü öğle ve ikindi namazı arasında iki rekat bir namaz tavsiye ediliyor hocam. Birinci rekatta e, Fatiha'dan sonra on bir İhlas, ikinci rekatta aynı şekilde Fatiha'dan sonra on bir İhlas okunur. Namaz kılınır. Selam verildikten sonra yüz defa Ya dafi'al belaya idfa annel idfa annel belaya fallahu hayrun hafiza ve huve erhamur rahimin inneke ala kulli şeyin kadir duası okunur ve dua edilir. Safer ayının ilk çarşamba gecesi gece yarısından sonra yeryüzüne inecek belalardan muhafaza olmak için sabah namazından önce teheccüd vaktinde, yani imsak vaktinden evvel dört rekat bir namaz tavsiye ediliyor. Birinci rekatta Fatiha-i Şerife'den sonra on yedi tane kardeşler e, Kevser suresi, ikinci rekatta e, Fatiha-i Şerife'den sonra beş İhlas, üçüncü rekatta Fatiha-i Şerife'den sonra bir Felak, dördüncü rekatta Fatiha'dan sonra bir Nas suresi okunur. Daha sonra selam verilip dua edilir. Namaz bu şekilde tamamlanmış olur kardeşlerim.
Safer ayında, e, Safer ayı Hicri takvimin ikinci ayıdır. Muharrem ayından sonra gelen aydır. Bu ayda belaların indiğine inanılır. Tabi cahiliye döneminde Araplardan kalma bu inanış nedeniyle Safer ayında halının altına para koymanın, e, sonra o parayı Safer ayının son çarşambası bir yere bağışlamanın kişiyi ve ailesini korunmasına vesile olacağına e, inanılır. Peki bu inanış doğru mudur? Safer ayında halının altına para koymak nedir? İşte kardeşler bu soruların yanıtını arayacağız bu dersimizde. Safer ayında halının altına para koymak. Kardeşler geçmişten bu yana gelen bir inanış. Safer ayında halının altına para koymanın kişiyi ve ailesini belalardan koruyacağı şeklinde söyleniyor. Safer ayında mesela sosyal medyada çok görürsün. Facebook'ta, internette herkes paylaşıyor. Her kim diyor Safer ayının ilk çarşambası evinde en çok ayak bastığı yerdeki halının altına bütçesi yettiğince sadaka niyetiyle para koyarsa, Safer ayının son çarşamba günü o parayı bir ilim meclisine yahut ihtiyaç sahibi bir fakire verirse, Safer ayında inecek üç yüz yirmi bin beladan kendisini diyor korumuş olur. Bu tarz paylaşımlar arkadaşlar doğru değildir. Bu batıl bir inançtır. İslam dininde batıl inançlara yer yoktur. Öte yandan yani Safer ayı bir hastalık ayı, bir bela ayı değildir. Bu inanış da diğerleri gibi cahiliye döneminden kalma bir hurafedir. Cahiliye dediğimiz İslam'dan önceki dönemlerde Araplardan gelme bazı inanışlar tabi hala sürüyor. Etkisi sürüyor yani, anladınız mı? Safer ayı e, özellikle e, ilk çarşambası ve son çarşambası mesela kaynaklarda çok geçiyor. E, bu son çarşambasında, ilk çarşambasında salıyı çarşambaya bağlayan geceden bahsediyorum bu arada. Dua ve ibadeti çoğaltmak iyidir. Safer, safer, sözlüklerde boş kalmak, boşluk, sararmak, sarılık e, anlamına gelir kardeşler. Safer kelimesi kameri takvimin yani hicri takvimin ikinci ayıdır. Savaşmanın haram olduğu Muharrem ayından sonra evlerini boşalttıkları için Veya büyük bir veba salgınının bu ayda ortaya çıkıp insanların yüzlerini sapsarı kıldığı için böyle bir isimle anıldığı söyleniyor. Tabi safer ayının diğer aylardan bir farkı yok. Eski Arap müşriklerinin çıkarmış olduğu bir söylentiden dolayı ya bu zamana kadar uğursuz veya bela ayı olduğuna inanılmış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin konuyla alakalı bakınız sahih bir hadisi şerifinde safer ayının uğursuz olmadığını söylüyor. Cahiliye dönemine ait bir anlayış bu. Dolayısıyla bu bir hurafedir. Bu ayın diğer aylardan bir farkı yoktur. Resulullah bunu reddetti. Sahih Buhari'de tıp bölümünün on dokuz numaralı hadisi şerifine bakın. Ne diyor? Safer ayında uğursuzluk yoktur buyurdu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani safer ayının uğursuz olduğu ve bu ayda belaların, musibetlerin çokça meydana geldiği şeklinde bir anlayış tamamen içi boş bir anlayıştır ve hurafedir kardeşler. Batıl bir görüştür. Bir Müslümanın bunlara uyarak hareket etmesi mümkün değildir. Yanlıştır, caiz değildir. Ha, Allah'a sığınmaz mı bir Müslüman? Tabii ki de. Tabii ki de. Pek tabii. Ama sadece safer ayında değil ki mübarek. Biz Muharrem, Safer, Rebiülevvel, Rebiülahir, yani bizim miladi aylardan söyleyeyim. Yani sadece Ocak, sadece Mart diyebilir mi? Diyemeyiz. Biz her ayda Allah'a, her zaman Allah'a sığınırız. Akşam uyurken, sabah kalkınca, evden çıkarken, eve girerken, işe başlarken Ya Rabbi sıkıntılardan, kederlerden sana sığınırız. Şeytanın şerlerinden sana sığınırız. Kötülüklerden sana sığınırız. Duamızı biz her zaman yaparız kardeşler. Öyle değil mi? Allah bizleri muhafaza eylesin. Allah'a sığınmak evet doğal olması gereken bir şey. Müslüman Allah'a sığınır, dua eder, Allah'a iltica eder, Allah'a yönelir. Ama bunu sadece belli bir aya mahsus kılmak, belli bir aya uğursuzluk atfetmek hayır. Bu kabul edilebilir değildir. Anlatabildim mi? Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.